Nasıl, ne yaşadınız?
Bana dedi ki burada böyle gezemezsin, izin vermiyorum. Ben de sen kimsin buna karışıyorsun dedim.
Hı hı.
Ben buranın güvenliği, burası kamu dedi. Ben de yok ya dedim. Ondan sonra sen buna karışamazsın, istediğimi giyerim, İzin vermiyorum dedi. Hayır ben de giyerim dedim. Sonra zaten adam karıştı yani sen kimsin falan diye böyle bir olay oldu, kavga çıktı.
Hı hı.
Sonra işte insanlar üstüne gelince baktı hani herkes benim tarafımda, yediremedi. Sonra polis çağırdı. Polise de nasıl bunu söyleyebiliyor onu anlamıyorum hani. Yani hangi mantıkla bunu yapabiliyor bunu anlamış değilim ya. Ben manyak mıyım göğsümü açıp insanların içinde oturayım? Yani polis de güldü zaten. Mesela yanındaki çalışanlar da hani utanç içinde baktı. Kusura bakmayın ifadesiyle duruyor. Yani bugün bile şey demiş başka bir gazeteciye, 3 tane aileden şikayet aldım diyor.
Hı hı.
Mesela yalan söylüyor çünkü oraya motoru sormak için geldi. Hani o kadar tutarsız şeyler, iftiralar atıyor ki neden ya? Ben bir de onun kız yaşındayım ya. Neden benimle uğraşıyor? Bir de şöyle benimle uğraşıyor, ben de onunla uğraşmak zorunda kalıyorum. Niye beni böyle sizin karşınıza çıkartıyor? Vallahi çok gerildim. Cümlelerimi seçmek zorunda kalıyorum ve mesela yanlış cümle kurmaktan korkuyorum.
Hı hı.
Kurduğum bir cümle mesela yani şu an.
Bir şeye yol açmasın diye. Hı hı.
Yani aynen yanlış bir şey kurmaktan çok korkuyorum. Yanlış anlaşılmaktan çok korkuyorum ve çünkü kurduğum bir cümle bütün kadınları etkileyecek. Hani çok korkutuyor şu an beni şu yapacağım şeyler. Çok sinirliyim.
Yarın savcılığa gideceksiniz konuyla ilgili olarak.
Savcılığa 11'de gideceğim ama benim bütün sinirlerim çok alt üst etti. Ya gelmeden sinir krizi geçirdim. Gerçekten Allah be.
Teşekkür ederim.